Selamlar. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Bugün Ramazan bayramına özel ufak da olsa bir indirim yapmak istiyorum. Bir kod vermek istiyorum size. Büyük harflerle G B Giresun Bursa iki yüz. Hepsini birleşik yazarsanız iki yüz liralık bir indirim kodu uygulanacaktır. Aa, bu sadece Ramazan ayına, Ramazan bayramına özeldir. Ramazan bayramından sonra tekrar zamlı fiyatlara, hatta hani şu anki fiyatın da üstünde bir fiyata satma ihtimalimiz var. Çünkü aldığımız malların hepsine zam gelmiş. Ee, onun dışında şu an ve önümüzdeki bir hafta yapacağınız alışverişlerde minimum kargoya verilme süresi dokuz Nisan'dır. Çünkü önümüzdeki hafta yurt dışında olacağım. Evde kimse olmayacak. dokuz Nisan'da kargoya verilir. Ona göre alışveriş yapın. Beklemeyin kargonuzu. Onun dışında bu akşam saat dokuzda canlı yayında çekilişimiz olacaktır. Bir tane Biyologya bir nokta sıfır hediye ediyoruz bir takipçimize. Yani siz de oradan katılabilirsiniz. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bay bay.